İşi gücü ters gittiyse kendine göre bir plan yaptı. İşi şu kadar zamanda bu başarıya ulaşacak ya da işi bozulduysa ya da istediklerini bir türlü elde edemiyorsa şunu söylüyor. Bize diyor sihir büyü yapıyorlar.
Kesinlikle abi. Çok rastlıyoruz.
Ya herkes sihir büyü yaptı, yapıyorlar diyor.
Evet.
Bir Allah'ın kulu da çıkıp o sihir büyü yapan bendim demiyor. Yani herkes ya eğer bu, bu yapılıyorsa e bir de bunun yapanı olması lazım.
Evet.
Bu nasıl bir iş? Nasıl bir çelişki? Ama arka plana baktığımızda arka plan öyle değil. Ve insanlara bunu anlatamıyoruz. İstediklerin olmuyor. Ya olmadığı zaman senin talep ettiğin de Rabbimizin, Allahu Teala'nın Celle Celaluhu'nun talep ettiği aynı noktada kesişmiyor demek.